Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili MRX TV seyircileri, ben spikeriniz mıstır X. Evet, dışarıda da gezdiğimiz gibi maskeyle çıkıyorum karşınıza. Çünkü bu kanalın bir özelliği var. Bu kanalda kişilerin hiçbir önemi yok. İçeriğin ve konuların önemi var. Bugün belli konulara temas edeceğiz. Bu konular içerisinde ve gündem olan konular da var. Başından itibaren samimiyetin olduğu, doğruluğun olduğu, dürüstlüğün olduğu bir kanal olsun diye çaba sarf ediyoruz. Diğer Mr. X'leri göreve çağırıyoruz. Fakat ben mrx İslam TV'yi kurarken şunun farkındaydım. Bir şeyin içine İslam yazıyorsanız o iş en zor iş oluyor. Çünkü Allah rızası için, onun rızasını gözeterek bir adım atmak, bir gayret sarf etmek, sura bir taş daha koyabilmek, merdivene bir basamak olabilmek, bunu hiçbir şey için yapmak, sürekli vermek demek. Zamanınızı vereceksiniz, paranızı vereceksiniz, hayatınızı vereceksiniz, uğraşacaksınız, didineceksiniz ve hiç kimse olmayı kabul edeceksiniz. İşte İslam bu. Dolayısıyla insanlar dünya hayatını ve bir şey oluyormuş zannettikleri o içinde bulundukları pırıltılı şeyleri tercih ediyorlar. Müslümanları tenzih ederim. Onlar da diyoruz ki diğer Mr. X'ler göreve gelsin, işte bir şekilde bana ulaşsınlar. Çok önemli isimleri tanıyorum ben. Hepsine haber gönderiyorum, peşlerinden koşuyorum, telefon ediyorum. Programa çıkartmak istiyorum. Ve bu programlarda maskeleriyle de çıkabilirler. Çünkü konuları konuşacağız. İçerik önemli ve konu önemli. Kişilerin bir önemi yok. Bunu söylemiştik. Bu katılacak olanlar eğer Türkiye çapında tanınan insanlarsa onlar da maskesiz çıkabilirler. İsimlerini zaten yazmıyoruz. Yaz veya yazma diyebilirler. Ona göre hareket ederiz. Bu çok problem değil. Ama burada önemli olan MRX İslam TV'de konuların ve içeriğin önemli olması, samimiyetin önemli olması, Allah rızasının önemli olması, vatanımızın, milletimizin önemli değerlerinin önemli olması, bütün değerlerimizin baş tacı insanlık değerlerinin önemli olması, bütün değerlerin baş tacı edildiği bir kanal olması. Bu. Böyle bir kanalda konuşmak isteyen diğer Mr. X'lerin tamamı konuları ve içeriği dürüstçe ve düzgünce, samimice cevaplayacaklar. Onlardan beklenen bu. Böyle bir kanal olacak. Hayalimiz bu. Evet. Peki nelerle karşılaşıyoruz? Birinci olarak çok zor bir iş bunu YouTube'da gerçekleştirebilmek. Çünkü maddi olarak bir kazanımınız yok. Zaten bizim kanal olarak bir beklentimiz yok. İslam kanalı olarak bir kar beklentimiz yok. Doğal olarak biz YouTube'dan para kazanmayı düşünmüyoruz. Kendimiz reklam almıyoruz.
Bu işi sırf Allah rızası için yapıyoruz. Daha evvel de söylemiştim. Bu benim bitirme ödevim. Bu bitirme ödevimi Allah rızası için yapıyorum. Burada yapılan bütün bu işler benim sevap haneme yazılırsa ben bununla razıyım. Başka bir beklentim yok. Onun haricinde parayla ilgili bir işimiz anlayacağınız yok. Doğal olarak kimseden bir şey istemiyoruz. Ve yalnız bu tanıdığımız isimlerden birer konuşma bekliyoruz. Bu konuşmaları talep ediyoruz ya, bunlar hakikaten değerli insanlar. Ciddi güzel Mr. X'ler. Ben hiçbir şey değilim yani. İçinde profesörler var. Efendim, içinde siyaset adamları var. Fakat içinde cemaat adamları var. Herkese söyledikleri şeyleri hani gelin kanalda beraber konuşalım. Rica ediyoruz. Göreve çağırıyoruz diyoruz. Ben maalesef peşlerinde koşmaya devam ediyorum. Sıkıntılarımız bir de yani şu, bu kadar samimi olarak biz yola çıktık, gayret içerisindeyiz. Fakat yani insanlar abone de olmuyorlar. Yani reklam veya sahte abone ben istemiyorum. Şu anda 275 kişi abone. Yayınladığımız şeyler 70-80'ler civarında hemen dinleniyor. Sonra 275'e tamamlıyor. 3 ay oldu kurulalı. Efendim biz bu gayreti devam ettiriyoruz. Hani bu bütün bunlarla uğraşırken bu zorlar zoru işin içerisinde İslam davası için gayret eden bir kardeşiniz olarak uğraşırken Necip Fazıl'ın eyvah eyvah Sakarya'm sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük deyişindeki öksüz kelimesinin ne anlama geldiğini anlıyorsunuz. <laughs> Evet. Bu dava öksüz. Ben bunu hiç anlayamamıştım. Eyvah eyvah Sakarya'm sana mı düştü büyük? Necip Fazıl bu şiirinde biliyorsunuz Sakarya'yı İslam davasına benzetiyor. Ve ona atfen Sakarya ismini kullanarak İslam davasına sözler söylüyor. Ve diyor ki eyvah eyvah Sakarya'm sana mı düştü bu yük? Bu büyük İslam davası sana mı düştü? Bu dava hor, bunu anlıyoruz. İnsanlar hor görüyorlar bu davayı. Efendim nedir bu? Allah için işte, İslam için diyor bir şeyler, bunlarla uğraşmaya ne gerek var? Bir sürü şeyler söylüyorlar. Hor görüyorlar insanlar. Allah'ın davası olduğu için. Bunu anlayabiliyorum. Bu dava öksüz, bunu ben hiç anlayamadım. Neden öksüz? Bunu anlayamadım. Çocukluğumdan beri bu kısımdaki öksüz şeyini şimdi artık 45'li yaşlarda, 50'li yaşlarda anlıyorum. Bu dava öksüz çünkü bu davanın adamı olduğunu söyleyen insanlar bile bu davaya yardım etmek için çaba sarf etmiyorlar. Maalesef.
Evet, hakikaten öksüz. Bu dava öksüz ve bu dava büyük. Gerçekten bu dava hayat kadar önemli, insanlık tarihi kadar önemli, evren kadar önemli, bütün varlık kadar önemli, yokluk kadar önemli, hiçlik kadar önemli, her şeyden önemli bir dava. Dolayısıyla bu davanın bize garip bir neferi olarak merdivende bir basamak olmak, surda bir taş olmak, bir taşın üstüne bir taş koymaya çalışabilmek niyetiyle yola çıktık. Diğer Mr. X'ler de maalesef yani kimseden para istemiyoruz. Sıkıntılarımız olmasına rağmen. Efendim, yardım istemiyoruz, reklam istemiyoruz. Buralarda problem yok. Yani yardım derken maddi yardım istemiyoruz. Fakat sadece konuşma talep ediyoruz. Bunlar da diyoruz ki isim kullanmayacağız. İsterseniz maske takabilirsiniz. Konuları konuşacağız. Bu kadar. Diğer Mr. X'lere de bu konuyu iletmiş olayım. Çünkü bu zorların zoru işte hakikaten yardıma ihtiyaç duyuyor insan. En azından bu manevi anlamda bir yardım olacak. Mesela Abdurrahman Dilipak'ı burada konuşturmak istiyorum. Böyle isim de vermek istemiyorum burada. Kendilerine ulaşabildiklerim var, ulaşamadıklarım var. İnşallah zaman içerisinde ulaşacağız. Sonra onlarla güzel sohbetlerimiz olacak. Efendim, şimdi dünya çok sıkıntılı süreçler yaşıyor biliyorsunuz. Ukrayna'daki bu sıkıntı Türkiye'yi direkt etkileyecek bir şey. Maalesef basında bununla ilgili çok bir yorum da yok. Yani günün yorumu olarak ben bu konuya değinmek istiyorum. Rusya'nın Ukrayna'da başlatacağı bir savaş dünyayı savaş meydanına çevirebilir. Bu işin çok makro boyuttaki bir şeyi. Ama Türkiye'ye direkt etki edecektir. Jeopolitik olarak biz Rus hükümetiyle, Ruslarla hem Birinci Dünya Savaşı'nda sonra yine İkinci Dünya Savaşı sırasında da yardımlaştık. Jeopolitik olarak biz komşuyuz. Onların Ukrayna'yı alması, bizim NATO tarafı olmamız, ortada acayip dengeler var. Çok badireli günler yaşanıyor. Maalesef ben basında bu konuyla alakalı çok derinlemesine konuşmalar duymuyorum. En azından manşet olarak çok ön plana çıkarmıyorlar. Varsa yoksa elektrik faturalarını konuşuyorlar. Halbuki bu çok daha büyük, küresel ve peşine hemen eğer küresel olmasa bile Ukrayna'da çıkacak bir savaş Türkiye'yi çok derinden etkileyecektir. İnanılmaz şeyler olabilir. Dolayısıyla bütün bunlar şu an masada çok önemli süreçler yaşanıyor. İnsanlar elektrik faturasını konuşuyorlar. Basın da bu konuyu çok fazla konuşmuyor. Ben dikkat edelim diyorum. Bütün Mr. X'ler göreve diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.